Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Geri çekil.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Benimle bir şeyler içmek ister misin? İlk kan. Bir düşmanı katlettin. Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Son gülen kim olacak görelim. Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin. Dünyayı değiştirmek istiyorsan...
Şimşek çakması! Düşman katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. 2'de 2.
<laughs> Korkun büyürse sen de küçülürsün. Ben kim olduğumu biliyorum.
Seri katil! Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Düşman kayıp. Şimşek çakması!
<laughs> Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil! Toplan!
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Şimşek kana susamış.
Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler.
Takımın bir kule yıktı. Düşman seri katile bağladı.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan
Kuleniz yıkıldı. Durdurulamıyor. Toplan.
Toplan. Durdurulamıyor. Kuleniz saldırı altında. 2'de 2.
<laughs>
Toplan. Buraya kadar. Rakipsiz.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla. Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Şimşek çakması.
<laughs>
Ezip geçti.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Efsanevi. Düşman katledildi.
Son gülen kim olacak görelim.
Kuleniz yıkıldı. Bir kuleyi yıktın.
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
Düşman katledildi.
Benimle bir şeyler içmek ister misin? Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Buraya kadar.
Büyüm kontrolden çıktı.
Seri katil. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Kana susamış. 2'de 2. Efsanevi.
<laughs> Son gülen kim olacak görelim. Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Şimşek çakması. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Katledildi. Büyü kontrolden çıktı.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Efsanevi. 2'de 2. 3'te 3.
Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler. <laughs>
Efsanevi. Toplan.
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Şimşek. Düşman katledildi. Efsanevi. 2'de 2. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla.
Kuleniz saldırı altında. Şimşek. Seri katil. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Efsanevi. Kana susamış.
Kuleniz saldırı altında.
Ben kim olduğumu biliyorum.
Kuleniz yıkıldı.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Efsanevi. Üst kuleniz saldırı altında.
Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler.
Efsanevi. Şimşek buraya kadar. Efsanevi. 2'de 2. Efsanevi. Bir düşmanı katlettin. Zafer.